Akdeniz Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nda keman eğitimi alan Can Sara Takmaz katıldığı yarışmalarda büyük başarı kazandı. Son olarak İtalya'da düzenlenen uluslararası yarışmada birincilik elde etti. Yurt dışında Türkiye'yi başarıyla temsil eden genç kızın hedefi keman öğretmeni olmak. Ödüm çaldığı kemanlar başarıdan başarıya koştu. Genç yetenek İtalya'da birinci, Esonya'da ikinci oldu. de yaşayan Cansu Sara Takmaz 12 yaşında. Anı okulunda piyano eğitimi almaya başladı. Antalya Devlet Konservatuarı sınavını dereceyle kazandı. Öğretmenlerin yönlendirmesiyle keman çalmaya başladı. Şu an 7. sınıf öğrencisi olan Cansu, ulusal ve uluslararası yarışmalarda çok sayıda başarı kazandı son bir ayda online yapılan iki yarışmaya katıldı. Estonya'daki yarışmada ikinci olan Cansu, İtalya'da düzenlenen yarışmada ise birincilik elde etti. Pandemi sürecinde online online derslere girdim. <laughs> Sonra kendimi geliştirdim ve bu benim için iyi bir şanstı. Günde 5-6 saat çalıştım evde kendim. Kördümç kemanlar büyük başarılar hediye eden Cansu'ya bir destek de anneannesinden geldi. Önceden yarışmalara falan konserlere e, kuzenimin ve öğretmenimin kemanıyla katılıyordum. Artık e, anneannem bana bu kemanı görmüş olduğunuz kemanı hediye etti. Ve artık bununla yarışmalara, konserlere katılıyorum. Bununla çalışmalarımı sürdürüyorum. Cansu sonra Takmazın hayali Uluslararası üne sahip büyük orkestralarda konser verdim.